Çorum'da konut sektörünün uzmanları üç yüz bin liranın altında konut bulmanın imkansız olduğunu söyledi.
Artan fiyatlar neticesinde de konut bulmakta vatandaş sıkıntı yaşadı. Bu yatırımcı olsun, ihtiyaç sahibi olsun bayağı bir sıkıntı yaşandı.
Koronavirüs pandemisi hem sağlık hem de ekonomik açıdan hayatın her alanını etkilemeye devam ediyor. Türkiye ekonomisinin lokomotifi olarak bilinen konut sektörü de pandemi sürecinde büyük hasar gördü. Devlet ve özel bankaların konut kredi faizlerini sıfır virgül altmış dokuza kadar indirmesiyle konut sektöründeki talep arttı. Talepteki arz sektörü fiyat artışı olarak yansıdı. Çorum Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Ömer Okçu da Çorum'da üç yüz bin liranın altında sıfır daire bulmanın imkansız olduğunu söyledi.
Şimdi ilimizin hangi yöresine, mahallesine veya semtine gidersen git üç yüz bin liranın altında konut bulmak imkansız hale geldi. Bu sıfır konutlar için. Buna paralel olarak ikinci el e, konutlarda bayağı bir ayağını kaldırdı diyelim. Bugün iki yüz bin liraya satılan, iki yüz elli bin liraya satılan konutlar üç yüz üç yüz elli bin lira civarında satılmaya başlandı veya bu fiyatlar istenmeye başlandı.
Leblebi T V'nin sorularını yanıtlayan Okçu, Çorum'daki konut sektörünün detaylarını anlattı.
Kira olayına gelince e, yukarıdaki bahsettiğim e, konut fiyatlarındaki yükseliş, alımdaki fiyatlardaki yükseliş neticesinde atıyorum üç yüz bin liraya aldığı bir konutu vatandaş diyor ki ben diyor en az buradan diyor bin beş yüz lira kira getirisi almam lazım diyor. Dolayısıyla e, kiralar da konut fiyatlarına paralel olarak bayağı bir yükseldi. Ama Çorum'da, ilimizde konut kiralarının ben yine de düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasada baktığımız zaman altı yüz liraya, beş yüz liraya ve daha yukarı çıkalım iki bin liraya kadar konut kiraları çıkmış durumda.
Faizlerdeki düşüşün sektöre fiyat artışı olarak yansıdığını belirten Okçu, inşaat sektörünün maliyetinin de bir hayli arttığını kaydetti.
Dolayısıyla piyasada büyük bir durgunluk getirdi. Şu anda e, sanıyorum konut e, kredileri e, devlet bankalarında e, bayağı bir yükseldi. Yüzde seksen dokuz gibi sanıyorum, öyle olması lazım. Özel bankalarda dün yaptığım araştırmalara göre yüzde yüz on beş, bir nokta on beş, bir nokta otuz beş, kırk beşe kadar Rakamlar çıkmış durumda.
Konut fiyatlarındaki artışın kiralık daire fiyatlarını da arttırdığını vurgulayan Okçu, iş yeri kiralarının cep yaktığını söyledi.
Ancak e, iş yeri kiralarında müthiş bir artışlar var. Bugün e, hangi iş yerine giderseniz ara sokaklarda veya cadde aralarında diyelim e, beş yüz liradan altı yüz liradan aşağı iş yeri kirası yok. Caddeye çıkma şansımız yok zaten. O çok yüksek. E, caddedeki fiyatlar bugün bin beş yüz iki bin liradan aşağı zaten rakam yok. Dolayısıyla e, iş yeri kiraları aşırı derecede yüksek.